Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarımız, sizler için Temmuz 2021 Kelt haçı açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir. Siz de lütfen bu arada kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlar, tüm Yengeç Burçları Temmuz 2021. Gündeminiz nedir yengeçler? Etki veya gidişat. Aklınızda ne olacak? Kalbinizde ne olacak? Yakın geçmişte ne olmuş? Temmuz ayında ne olacak? Sizin çevreye duruşunuz. Çevre size karşı. Umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz, korkularınız. Temmuz'un sonu sizi ne bekliyor? Bunu en son açacağız. Bir mücadele içindesiniz arkadaşlar. Gündeminiz nedir? Şu anda bilemiyoruz ama herkesin mücadelesi farklıdır. Kiminin iş için, kiminin maddi, kiminin özel hayatla ilgili bir durumu var. Evet, size ait olanı korumaya çalışıyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Size ait olanı koruyup elinizde tutabilmeniz adına. Şimdi bakalım gündeminiz nedir? Aile konuları gündemde, daha çok ailevi mevzular, konular, ev, yuva, çoluk, çocuk, aile. Rahatlık, konfor. Bekar olan yengeçlerimiz, kendi kendinize yeter durumdasınız. Yalnız da yaşıyor olabilirsiniz. Yalnızsanız bile yine de mutlusunuz. Çevrenizde sizi seven insanlar var ama daha çok gündeminiz ailedir arkadaşlar. Adalet geldi. Etki veya gidişatta çok önemli bir durumunuz var. Ya ailevi konulardır dediğim gibi, ya işle alakalı mahkeme işleriniz olabilir veya hukuki bir takım uğraşlarınız olabilir. Ölçülüyor, biçiliyor, tartılıyor. Düzgün karar verilmesi gereken bir durum var burada.
Adaletli olmak zorundasınız. Siz bile olmazsanız sizin için bir adalet gelecek. Adaletle yanaşmak lazım burada. Her şeye adaletli olmak lazım herkese karşı. Siz de güzel şeyler yaptıysanız bu süreçte adalet sizin de hak ettiğinizi size verecektir. Yakın geçmişte ne olmuş? Ani bir olay, bir bekleme, bir takip, beklenmedik bir durum. Aniden bir şey oluyor ve siz ya uzaktan haber alıyorsunuz, ya bekliyorsunuz, ya aniden bir işe kalkışıyorsunuz. Beklenmedik bir durum. Aklınızda ne var? Tılsım ikilisi var arkadaşlar. Biraz melankolik bir durum var burada. Geçmişe bir özlem var. Bazılarınızda finans sıkıntısı olabilir. Daha çok biraz ruh hali böyle bir üzgün, mutsuz demeyeyim de hani böyle bir özlem olur geçmişe. Akşamları böyle bir ruh halimiz bir tuhaf oluruz. Böyle bir durum var aklınızda. Bilmiyorum, belki ailenizden uzaktasınız. Burada yalnız duruyorsunuz. Ailenizi özlüyorsunuz. Belki ailenizden birisi bir yere gidiyor. Onu özlüyorsunuz. Belki sizin kalbinize, gönlünüze çok yakın olan birisi sizden biraz uzakta mesafededir. Onun böyle özlemi var. Ya da geçmiş günlere bir özlem var burada. Ya da dediğim gibi finans sıkıntıları var bazılarınız. Kalbinizde ne var? Büyüyorsunuz. Ruhen yükseliyorsunuz. Uzak bir yolculuğunuz da olabilir veya kendinizi çevrenizde bir dolu insan olsa bile, aileli de olsanız, ilişkide olmuş olsanız da kendinizi kalben yalnız hissediyorsunuz. Büyüdüğünüzü hissediyorsunuz. Olgunlaştığınızı hissediyorsunuz kalben. Bazılarınız belki çok gençtir ama dahilen kendini yaşlanmış gibi de hissediyor olabilirler. Temmuz'da ne olacak? 9 kupa ve Kılıç Prensi var burada arkadaşlar. Yeme içme kutlama, eğlence var. Ve bir takip var. Bilgi toplama ya da bir tetikte durma. Çocuklarınızla ilgili de olabilir bu. Veya bir güvensizlik var. Bir şey güvenmiyorsunuz. Evet, buradaki kutlamalar, yemeler, içmeler, görüşmeler güzeldir, hoştur ama sizi tedirgin eden bir durum var. Ya buradaki insanlardan birine güvenmiyorsunuz ya da buradan ne çıkacak, ne sonuç çıkacak ona güvenmiyorsunuz. Veya Bu rahat, sakin, sessiz geçsin diye bu eğlence çevreden koruyorsunuz. Hani hazır olda bekliyorsunuz, tetikte bekliyorsunuz. Bir bilgi toplamak istiyorsunuz belki. Belki sizin çevrenizde birilerinin böyle bir eğlence durumu var. Orayla ilgili siz bir bilgi topluyorsunuz. Ya da gündeminizde böyle bir mevzu var. Onunla ilgili haber bekliyorsunuz. Neyse, şimdi bakalım sizin duruşunuz nedir çevreye karşı? Tılsım Şövalyesi geldi. Tılsım Şövalyesi ilk olarak finans konularıdır arkadaşlar. Evet, burada çok büyük paralar gözükmüyor. Zaten burada da biraz sıkıntı var. Çevreye duruşunuz stabildir. Güvenilir, stabil. Daha çok dünyavi. Burada ruhsal olarak kalben büyümüş olsanız da çevre sizi daha böyle pratik, böyle kalben yalnız hissetseniz de kendinizi, çevre sizi böyle çalışkan, para kazanan, yollarda, ondan sonra pratik, güven veren bir insan gibi görüyor. Toprak grubu insanları gibi görüyorlar sizi daha çok. Ama tılsım kralı gibi değil bu. Daha böyle zayıf bir enerjide. Ama stabil görüyorlar. Yardım edebilirsiniz maddi olarak başkalarına. Ama bu biraz da şeydir, gecikme enerjisi var burada. Biraz yavaş hareket etme enerjisi var burada. Belki sizden hızlı olunması talep ediliyor. Siz biraz daha burada da güvensiz durduğunuz için düşünüyorsunuz. Hani ölçüp biçip tartıyorsunuz. Onun için yavaştan alıyorsunuz. Yavaş hareket etmeyi tercih ediyorsunuz. Peki çevre size karşı nasıl olacak? Araba kartı geldi. Dediğim gibi çevre sizden hızlı olmanızı talep edebilir. Bir yolculuk olabilir. Uzak yoldan misafirleriniz gelebilir. Siz gidebilirsiniz. Çevre sizin için yollar açacak aslında. Destek olacak. Evet, bazılarınızda gerginlik yaratabilir çevrede olup biten olaylar. Ama kontrolü elinizde tutmanız lazım.
Yani siz burada çok yavaş enerjidesiniz ama çevre sizi dediğim gibi böyle bir itecek sanki arkadan, hani çabuk ol diye, biraz hızlan diye, biraz hareketli ol diye. Örneğin birine bir şey vaat ediyorsunuz, bir anlaşmanız var veya birine bir şey göndereceksiniz veya biriyle buluşacaksınız, görüşeceksiniz. Hep erteliyorsunuz gibi. Çevrede diyor ki biraz çabuk ol. Yani yavaş hareket etme, biraz hızlı hareket et. Onun dışında olumludur. Büyük arkanadır araba kartı. Olumlu, çevresi karşı olumlu duruyor. Biraz üzerinize üzerinize gelebilirler. Bu. Peki sizin umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz nedir? Güçlü olmak. Her durumdan güçlü çıkmak. Güç kartı var burada. Cesur olmak. Durum her nedirse üstesinden gelebilmek. Çalıştığınız bir durum varsa, bir insan varsa onu ikna etmeyi hedefliyor olabilirsiniz. Aslan eğiticisidir bu kart. Yani öyle bir durumunuz varsa birisine bir durumu eğitmek gibi hedefiniz, hayaliniz o yönde olabilir. Korkularınız nedir? Güç, bir taraftan da hukuki işler. Burada da geldi ya, hukuki konular, devlet kurumları, sizden güçlü devlet kurumları. Kimler olur bunlar? Kanun, düzen gerektiren kurumlar, emniyet, istihbarat veya sizin durumunuz nedirse, işiniz hangi kurumla alakalıysa bu kurum sizden daha güçlü bir kurumdur. Yani bir güçle karşılaşmaktan korkuyorsunuz. Bir karşı durmayla karşılaşmaktan korkuyorsunuz. Ya eğitemezsem, örneğin birini eğitmek istiyorsunuz, ya eğitemezsem, ya durumu istediğim kıvama getiremezsem, ya bu insanla anlaşamazsam, ya bu kurumla anlaşamazsam, ya karşımdaki durum veya insan benden daha güçlü çıkarsa. Biraz da burada cinsel dürtüler var. Bastırıyoruz. Dizginlemeye çalışıyoruz. Peki bakalım Temmuz ayı neyle bitecek?
Niye böyle? Biraz keyifsiz, canınız sıkkın. Camın önünde oturuyoruz, düşünüyoruz. Bir şey bekliyoruz. Evet, bunu, şunu, onu yaptım. Şimdi ne yapayım diye böyle bir düşünceli ruh haliniz var sevgili yengeçlerimiz. Hadi bunun üstüne bir kart daha çekelim. Temmuz sonu yengeçlerimizi ne bekliyor? Hiç canınızı sıkmayın. Bakın size anahtar çektim. Evet. Beklediğiniz durum, haber, gidişat her nedirse size bir fırsat sunulacak. Bu çok güzel bir enerjidir. Çok güzel bir karttır. Elinize anahtar geçecek, fırsat geçecek. Siz istediğinizi istediğiniz şekilde elde edeceksiniz sevgili Yengeç burcu arkadaşlarımız. Şöyle bir göz atayım. Başka ne diyebilirim sizin için? Gidişata bakalım böyle. Burada yeni bir şey başlıyor. Hadi şunları geri bir kenara alalım. Şöyle bakın bunlara. Burada yeni bir şey başlıyor. Bu çocuklarınızla da ilgili olabilir. Bu bir başlangıç. Ama ağır, yavaş hareket eden bir başlangıç. Biriyle bir iş anlaşmanız olabilir. Finans, iş. Ondan sonra hız alıp yürüyecek bu olay. Aniden bir hızlanacak, hız kazanacak ya da çevreden size birisi yardım edecek bu konuyla ilgili. Evet, güç kazanacaksınız. İstediğiniz durumu kontrol altında tutabileceksiniz. Ay sonuna doğru biraz böyle keyifsiz, bu kadar tempodan sonra biraz yorgun kendinizi hissedebilirsiniz. Onun dışında belki sizi çok tatmin etmeyen bir olaylar olabilir. Ama ne olursa olsun unutmayın, sizin elinize bir anahtar geçecek ve bu ruh halinden çıkacaksınız. Bundan emin olun. Zaten kartınız ne geldi? Adalet geldi. Büyük arkanalarınız, çok güzel arkanalar var burada. Bir tek bu ermiş, o da kötü değil aslında. Biraz dahilen kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Diğer kartlarınıza baktığımızda adalet, araba, güç. 3 tane büyük arkana. Siz onlara odaklanın ve anahtar. İstediğiniz her nedirse olacak, hayata geçecek arkadaşlar. Güçlü, güzel enerjileriniz var. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.